Yine ısı, sıcaklık ve iç enerji ile ilgili arkadaşlar bazı kavramlar vermiş, hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu soruyor. Şimdi bir madde ısı verilirse iç enerjisi artar. Sizin bir maddeye vermiş olduğunuz enerji arkadaşlar ısı o maddenin iç enerjisini bir kere artıracaktır. İç enerji dediğimiz şey neydi? Madde moleküllerinin toplam titreşimden kaynaklanan kinetik enerjileri ve birbirlerinin arasındaki çekim kuvvetinden kaynaklanan potansiyel enerjilerin toplamı. Siz maddeye ısı verirseniz ya kinetik enerji ya potansiyel enerji artırıyorsunuz. Dolayısıyla maddenin iç enerjisi artmış oluyor. Birinci ifade doğru. Bir maddenin iç enerjisi arttıkça sıcaklığı da artar. Şimdi bir maddenin iç enerjisini artırdığınız zaman eğer moleküllerin titreşim enerjileri artıyorsa kinetik enerjisi artıyor. Dolayısıyla sıcaklığı artıyor deriz. Çünkü sıcaklığın tanımı o moleküllerin kinetik enerjisinin göstergesiydi. Eğer titreşim hızları artıyorsa bu doğrudur. Ama bir maddeye verdiğiniz ısı eğer o maddede hal değişimi meydana getiriyorsa bu durumda arkadaşlar moleküllerin arasındaki uzaklıkları değiştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla madde hal değiştiriyor. Bu arada verilen enerji aradaki bağlara harcanıyor. Titreşimlere harcanmıyor. Dolayısıyla bu ikinci ifade kesin değildir. Olabilir deseydi olurdu ama kesin değil. Çünkü maddemiz hal değiştirebilir. 20 Kelvin sıcaklığındaki bir maddenin sıcaklığı 10 Kelvin'deki bir maddenin sıcaklığının iki katıdır. Evet, bakın yine üzerinde durulması gereken noktalardan bir tanesi. Bizim uluslararası birim sistemdeki sıcaklık birimimiz Kelvin'dir. Yani bir maddenin gerçek sıcaklığı arkadaşlar Kelvin cinsinden bulunur. Maddelerin olabilecek en küçük sıcaklık değerleri 0 Kelvin'dir. Yani evrenin en soğuk yeri 0 Kelvin olarak, mutlak 0 olarak kabul edilir. 10 Kelvin'deki bir sıcaklık 20 Kelvin'e çıktığı zaman iki katına çıkmış olur. Ama aynı durumu mesela 10 santigrat derecedeki bir maddenin sıcaklığı 20 santigrat dereceye çıkar zaman iki kat olmaz arkadaşlar. Burada. Aman dikkat edin çünkü bunları Kelvin'e çevirmeniz gerekir ki kaç Kelvin artmış ona göre bakarak iki kat mı değil mi ona göre karar veresiniz. Ama 10 Kelvin sıcaklık 20 Kelvin sıcaklığın arkadaşlar çıkardığınız zaman iki kat olmuş deriz. 2 kat olur. Dolayısıyla bu üçüncü ifademiz de doğrudur. Doğru cevabımız 1 ve 3 E seçeneğidir.